Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Dostlar, sizlere bu videoda Instagram takipçi artırma ile alakalı çok güzel bir site vereceğim arkadaşlar sizlere. Ee, sizlere vereceğim bu siteyi emin olun ki site sizlerin işinize yarayacak sitelerdir. Ee, boş siteler değildir arkadaşlar. Ee, şimdi hızlı bir şekilde sizlere e, bir tane site önereceğim arkadaşlar. Yani bazen oluyor, e, takipçi nereden alabilirim, düşmeyen takipçi nasıl olur falan diye yorumlarda yazanlar oluyor bazen arkadaşlar. Ee, onlar için de bu videoyu çekiyorum dostlar. Önereceğim sitelerden birisi de e, şimdi sizlere tanıtacağım Instagram takipçi artırmayla, beğeni artırmayla alakalı e, siteyi sizlere tanıtacağım dostlar ve sizler de bu siteden yararlanabileceksiniz. E, dostlar hızlı bir şekilde sitemizi geçelim. Sitemizin nasıl bir şey olduğuna bakalım. Medyabenim e, diye bir tane site arkadaşlar. Medyabenim nokta com. E, Google'dan bur- buraya ulaşabilirsiniz. Ben size açıklamada linkini verdim. Sadece bir tıkla bu siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu siteye girdiniz. Ben bu siteden nasıl takipçi e, artırabilirim diyenler var arkadaşlar. Şimdi biliyorum. Yukarıdan üç tuş var ya arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz ve buradan kaydol diyorsunuz. Kaydol dedikten sonra arkadaşlar buraya kullanıcı adınızı diyor. Mesela kullanıcı adınızı, e, isminizi yazıyorsunuz. Soy isminizi falan yazıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum tıklıyorsunuz ve ben robot değilim dedikten sonra kaydola tıklıyorsunuz. Dostlar gördüğünüz gibi kaydolduktan sonra e, giriş yaptık ve biz böyle bir siteye attık. Yani düşüş halinde sıfır. Yani bizim buraya öncelikle bir bakiye eklememiz lazım. Şimdi o kısımlara da geleceğiz dostlar. E, onu nasıl yapacağız? Onu da sizlere kanıtlı bir şekilde sizlerle beraber yapacağız dostlar. E, detaylarını sizlere anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada kategoriler var dostlar. Kategorilerden e, herhangi birini seçebilirsiniz. E, Instagram bot takipçi servisleri, düşüş çok önemsemiyoruz falan gibi Instagram takipçi servisleri. E, dostlar benim size önereceğim, mutlaka bunu gönderin diyeceğim Instagram takipçi garantili e, var arkadaşlar. Eğer diyorsanız ben takipçi e, artırmak istiyorum, beğeni artırmak isteyenler de var. Takipçi artırmak isteyenler e, buradan artırabilir. Başlama süresi sıfır ile bir saat arasındadır. Yoğunlukla yetmiş iki saat falan yazıyor ama arkadaşlar emin olun yarım saat içinde bunlar tamamlanıyor. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ee, on beş günde de telafi e, veriyor arkadaşlar. Garanti veriyor. Şimdi dostlar yana basıyorsunuz. Yana bastıktan sonra bakiye ekle diyorsunuz. Dostlar bakiye ekleye geldikten sonra buraya yüklenecek tutar diyor. Yüklenecek tutara e, en az on T L yükleyebiliyoruz. E, yani beş T L falan yükleyemiyoruz. En az on T L yükleyebiliyoruz. Şimdi buraya da on yazıyoruz ve güvenli ödeme yap diyor. Güvenli ödemeye basıyoruz.
Ve güvenli ödemeye bastıktan sonra bizi böyle bir yere atıyor arkadaşlar. Buraya da tabii ki de kart bilgilerinizi girecek, girmeniz gerekiyor. Kart bilginiz neyse buraya giriyorsunuz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben bakiyemi gittim hızlı bir şekilde ekledim ve geldim. Gördüğünüz gibi zaten güncel bakiyeniz on T L oldu. Sizler de banka bilgilerinizi yazaraktan, e, istediğiniz, e, bakiyeyi ekleyebilirsiniz. E, yani öncelikle on T L ekleyebilirsiniz. Şimdi dostlar öncelikle buradan dediğim gibi Instagram takipçi garantili diyoruz ve buradan da istediğinizi herhangi, e, birini seçiyorsunuz. Birinde beş K, birinde elli K, yüz K. E, yani, e, şimdi seçtiğimiz site, e, kategori arkadaşlar bir K yolluyor. Ama bir kere yolluyor. otuz gün garantili. E, sıfır bir saat içinde başlıyor arkadaşlar ve yarım saat içinde de, e, biter. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten şimdi sizlerle beraber, e, göreceksiniz, takipçilerimizi yollayacağız. Buraya, e, kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar buraya yazarken haberiniz olsun. Instagram hesabınızın herkese açık olması gerekiyor. E, bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya bin yazdık. Ve bin yazdıktan sonra siparişimi teyit ettim. Servis açıklamasını okudum ve onaylıyorum diyoruz ve buradan sipariş et butonuna tıklıyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi, e, siparişimizi verdik. Harcanan tutar dört yetmiş dokuz. Sadece dört T L, e, seksen kuruş diyelim. dört T L seksen kuruşa, e, toplamda bin ta-, bin takipçi siparişi verdik ve bu takipçilerimizin otuz gün garantisi var, telafisi var arkadaşlar. Bunu mutlaka unutmayın, haberiniz olsun. E, burada da e, sipariş bilgilerimiz yazıyor, I D'si falan yazıyor. Diyelim arkadaşlar buradan destek talebiyle de iletişime geçebilirsiniz. Buradan, e, destek diyerekten herhangi bir şeyinizi ne zaman gelir gibi, e, düştüğü gibi, e, yani düşerse buradan ulaşabilirsiniz ve gördüğünüz gibi yukarıda da WhatsApp hattı var. WhatsApp hattından da buraya ulaşabiliyorsunuz. WhatsApp hattından da istediğiniz ne varsa, e, buraya yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde de, e, yapabiliyoruz. Şimdi biz, e, takipçi, takipçi siparişimizi verdik. dört bin üç yüz yetmiş dörttü ve dört bin üç yüz yetmiş sekiz oldu arkadaşlar. E, zaten sitede yazdığı gibi sıfır bir saat içinde, e, tamamlanacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiler şimdiden hızlı bir şekilde bizlere gelmeye başladı ve, e, bin takipçi gelecek. dört bin üç yüz yetmiş sekizdi, dört bin üç yüz seksen bir oldu arkadaşlar. Sadece, e, videoyu bir dakika durduruyorum. Bakalım bir dakika içinde bize ne kadar takipçi gelecek arkadaşlar.
E, dört bin üç yüz seksen birdi. dört bin üç yüz doksan beş oldu ve dediğim gibi bizlere toplam bin takipçi gelecek. Zaten videoyu, videoyu da fazla uzatmak istemiyorum dostlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde, e, takipçilerinizi artırabilirsiniz. Yapamadığınız, e, bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese yardımcı olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi, e, herhangi bir, e, sorununuz, sıkıntınız olursa destekten, e, yardım isteyebilirsiniz. WhatsApp iletişim de var gördüğünüz gibi en altta. Bir de sık sorulan sorular var. Kullanım koşulları. Zaten bunların hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. E, hepsi iş-, işinize yarayacaktır.
Ee, videoyu da fazla uzatmak istemiyorum dediğim gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.